E, Hatay'ın
Sosyal medyada yayınlarız.
e,
Merhabalar. E, tarafında bir metrenin üzerine gittiğiniz zaman orada kayın ormanları, fındık ağaçlarını, ıhlamur ağaçlarını görebiliyorsunuz. Bunlar hep e, tamamen özel bir e, mikroklimanın oluşmasından e, dolayı oluşmuştur.
bu alanda ise bitkilerin sadece karada değil suda da yetişen e, bir biyoçeşitliliğin olduğunu, suyun da kendi su altında, deniz altında da bir yaşam olduğunu, burada e, her e, kullandığımız her bitkinin, e, her yaprağın kendine
Beraber olmuştuk. İyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, zayıflamışsınız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Okuma yapıyor başkanım.
Merhaba. Açtık. Kimse var mıydı sizde? Kim var? Kalıcı bir eser. Yani altı aylık bir şey değil bu. Hatay var oldukça var olacak.
İnşallah.
E, turizm sektörüne katkı sağlayacak.
Agroturizm çalışması yaptık. Türkiye'de agroturizmi ilan edeceğimiz kent neresi olacak diye düşündük. Gönlümüz Hatay'da olduğu için sizinle başlıyoruz. Yani agroturizm diye bir şeyi Türk turizm kamuoyuna duyurumuzu buradan yapıyoruz.
Bizim Arkeopark dedim. O zamanla daha değerlenecek çünkü e, dünya hem e, sanat tarihi açısından hem arkeolojik değerler açısından dünyadaki beş tane şapelden bir tanesini biz tesadüfen bulduk. Batı şimdi yaparken e, şey oldu yani. E, emek çok ettik ama değdi. Artık kalıcı bir böyle Antalya gibi altı aylık expo değil burası.
Antalya.
Müthiş bir destinasyon oldu yani.
Sürdürülebilir olmuş yani.
Mehmet Ali Başkanım hazırlayıp şey yaparız.
Yeter ki buradaki esnafa katkı sağlayın.
Tamam.
Esnafın yüzü gülsün, bizim yüzümüz gülsün.
Tabii.
otuz beş gündür Hatay'da oteller dolu mu?
Dolu başkanım. Her taraf dolu.
Ee, Uzun Çarşı'dır, işte Salan Caddesi'dir, İskenderun'da. Adam İskenderun'da diyor ki dört kat ciro yapmaya başladım diyor esnaf. O bizim için en büyük kazanç.
yirmi bin kişi gezmiş herhalde bir ayda.
beş yüz altmış bir bin beş yüzde en son.
Maşallah çok iyi.
Bravo.
Dün akşamla beraber.
Çok güzel.
Dün burası yirmi dokuz bin küsür kişiydi.
Maşallah.
Mesela konser var burada. Dersin ya bir kesim hiçbir konsere gelmez.
Ya müthiş gençlerin ihtiyacı varmış demek. Müthiş müthiş. Yani her renk insan orada, her renk genç gelip orada eğlenmesi falan müthiş bir, e, beni mutlu ediyor yani.
Kırsal kalkınmaya destek, hem köylüye destek, hem de bölgede bir noktada toplanmasın turizm, yayalım.
Başkanım, gurur duyulacak bir şey yapmışsınız. Hele Botanik Müzesi, ben şahsen tüylerim diken diken oldu.
Çok güzel.
Türkiye'de örneği yok. Ben yurt dışına çok giderim, bilir arkadaşlar. Görmedim böyle bir örneği.
Konser olmayınca da on beş bin civarında geliyor yani.
on beş bin de çok iyi, muazzam bir rakam yani.
Başkanım.
Başkanım.
Hatay'a agroturizm çalışmaları için geldik. İki günlük bir çalışma olacak burada heyetimizle birlikte, turizmci arkadaşlarla birlikte. Bununla birlikte yine Hatay Expo e, fuar alanını e, gezdik, dolaştık. Ülkemiz için çok önemli bir çalışma olmuş. Özellikle Hatay için çok önemli bir çalışma olmuş. Hatay'ın birbirinden e, fazla destinasyonlarına ilave bir e, ek bir destinasyon olmuş. Hatay'a gelmek için birçok sebep vardı. Expo'da artık Hatay'a gelmek için başka bir sebep olmuş olacak. Ülkemiz, ülkemiz turizmine katkısı olduğu gibi bölge turizmine de çok önemli katkısı olacak. Dünyada birçok e, Expo fuarları oldu bundan önce. Biz de gidip görüyoruz. Ülkemizde de olanlar var. Birçoğunun sürdürülebilir olmadığını hep gördük. Sürdürülebilir olması çok önemli. Eğer ki sürdürülebilirlik sağlanırsa ki Hatay'daki çalışmalar sürdürülebilir olacağını gösteriyor. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Dolayısıyla Hatay'da on iki ay turizm ve ziyaretçi almaya başlayacaktır. Turizm yapılabilir duruma gelecektir. Bu anlamda ben emeği geçen herkesi kutluyorum, tebrik ediyorum. Biz